Hey çocuklar, hazır mıyız? Şekil deyince ne gelir akla? Daire, kare, yıldız unutma. Üçgen, dikdörtgen hepsi burada. Öğrenelim tam da bu sırada. Bak bu bir kare, aynı hediye kutusu. Dört bir yanı eşit, yok hiç kusuru. Sivri mi sivri üçgen geliyor şimdi. Çatılar gibi durur dağlarında kendi. Şekiller şekiller her yerde onlar. Dans edip öğrenelim eğlenceli anlar. Haydi sen de katıl bu ritme uyarak. Şekilleri söyleyelim hep bağırarak. Kare, üçgen, daire, dikdörtgen, yıldız. Dönüyor yuvarlak top gibi parlak. Hiçbir köşesi yok, ne kadar da oynak. Dikdörtgen kapımız, tablet ekranı uzun ve de kısa. İşte bu onun yanı. Şekiller şekiller her yerde onlar. Dans edip öğrenelim eğlenceli anlar. Haydi sen de katıl bu ritme uyarak. Şekiller.